Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim daha önceden bildiğiniz gibi kurduğum bir işletmem vardı ama böyle e, nasıl diyeyim, internette yazınca çıkan bir işletme değil. YouTube'dan e, ben malzemelerim var. Kendi el yapımı malzemelerim. Onları size e, isteğinize göre satıyorum. Belirli bir fiyata göre. Ama bugün sizlerle birlikte bu işletmemi geliştireceğiz. Yani bu aralar en bilindik olan şey nedir sizce? Sürpriz takı kaşığı. Yani sürpriz takı kaşığı bildiğiniz gibi bu aralar çok meşhur. Ben de dedim ki işletmemi niye böyle bir şey çevirmeyeyim? Belki daha çok satış yaparım diye. Benim şu anda hiç satışım olmadı. Belki satış yaparım diye sürpriz takı sürpriz takı kaşığına geçmek istedim. Bu arada bir kaşığımız çok uygun. Ben size en sonunda fiyatlarını söyleyeceğim. Arkadaşlar benim bir sürü boncuğum var. Şimdi o boncuklarımı alıp hemen hızlı bir şekilde geliyorum. Arkadaşlar ben malzemelerimi aldım. Boncuklarım buradalar. Ama mesela size önden bir göstereyim. Bunların daha tam olarak bitmedi ama şu lastiklerini falan keseceğim. Böyle mesela süsler satıyorum. Mesela bu şekilde bir anahtarlık böyle çerm olarak falan. Ama çok uygunlar. Yani çünkü işletmem biraz satış yapsın diye bayağı uyguna satacağım. Arkadaşlar şimdi önce ben hızlı bir şekilde boncuklarımı seçeceğim ve geliyorum. Ve sizlerle birlikte hangi boncuğun neyi temsil ettiğini seçeceksiniz ondan sonra. Ama ben daha çok bu boncuktan mesela atıyorum. Şimdi size bir örnek göstereyim. Ben de bu boncuktan mesela yedi sekiz tane var. Bunu koyacağım. Ama ben de mesela bu boncuktan sadece iki tane var. Bunda mesela nadir olan bir şeyime koyacağım. Ama mesela bundan sadece bu var. Bunu koymayacağım. Yani o şekilde söyleyeyim. Çünkü e, <clears throat> sadece bir kişiye çıkarsa e, ve yani öyle düzgün olmaz. Ben de birkaç tane o boncuktan birkaç tane olan boncukları seçeceğim. Yani böyle birkaç tane dediğim yedi sekiz tane falan. Mesela az önce gösterdiğim yeşil boncuk gibi. Şimdi bunların hepsini seçip hızlı bir şekilde geliyorum. Bu arada e, bu boncukları seçtikten sonra hepsini tek tek göstereceğim ve anlamlarını size söyleyeceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben boncuklarımı da seçtim. Şimdi önce size boncukları değil de seçtiğim kap ve kaşığı göstereceğim. Şu şekilde bir kap ve böyle bir kaşık seçtim. Böyle bir tık küçük bir kaşık seçtim. Çünkü kaşığı çok uyguna vereceğim. Şimdi arkadaşlar şimdi size boncuklarımı göstereceğim ama önce ters kameraya geçeyim, ondan sonra göstereyim.
Arkadaşlar böyle boncuklarımı seçtim. Bir sürü boncuk seçtim. Ee, arkadaşlar şöyle şu yıldızlar, şunu da alayım. Bu yıldızlar hepsi mesela bundan iki üç tane olmadığı için bu dördü de aynı şeye denk gelecek. Aynı eşya olacak. Anladınız mı şimdi? Ben hangilerinin neler olacağını seçip ondan sonra onları da e, kağıdı halledip hemen geliyorum. Bu arada şunları çıkaracağım ya, bunlar olmadı. Hadi görüşürüz. Şimdi hemen geleceğim. Arkadaşlar şimdi boncukları da seçtim. E, kalın, yani arkadaşlar içinde çok güzel ürünler var ve fiyatını söylüyorum. Hazır mısınız? Acayip ucuz. Bir kaşık sadece elli T L ama bir kaşığımı göstereyim size yani. Durun. Şu kaşıkta. elli lira sadece bir kaşığı. Ve şimdi size eşyalarımı söylüyorum. Hatta size göstereyim, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar e, üsttekinden alta göre yani e, bütün şeylerin bir e, karşılığı var. Bütün boncukların. Lavabo, an, lavabo, anahtarlık, pixel art, künye, kolye, takı kavanozu, sticker, pandora. Bu arada lavabo dediğim kağıttan. Hemen şimdi size göstereceğim onu. Arkadaşlar lavabolarım da bunlar. Bunları eskiden yapmıştım. Böyleler. Ee, sonra bir sürü ürünümüz var. Ve mesela sizinle bir tane kaşık, bir kaşıklık bir sipariş hazırlayalım. Şöyle şu şekilde göstereyim. Size göstereyim. Şöyle yapalım. Böyle bir tabak. Şimdi şöyle karıştıralım. Bu arada şanslıymış bu kimse. Yani kime çıktıysa. Labubu çıktı. Labubu çıktı. Ee, bir, iki adet anahtarlık çıktı. Üç adet künye çıktı. Dört, beş adet sticker çıktı. Bu arada ürünlerin hepsi kendi ürünlerim. Ve bir, iki, üç, dört, dört tane de kolye çıktı. Bu arada size şunu göstereyim bir de. Ürünlerimin hepsini tek tek göstereceğim şimdi size. Ama hızlı bir şekilde. Bir sürü ürünüm var. Ve takı kavanozum da var bu arada, haberiniz olsun. Ee, bir de takı kavanozum neymiş bakalım oradan. Takı kavanozda Bu boncuğu temsil ediyor. Şimdi size hemen arka kameraya çevirip ürünlerimi göstereceğim. Arkadaşlar, ürünlerim burada. Bu arada ayrıcadan isteyenlere fiyatları, mesela ben ee, bir adet kaşık sipariş istiyorum. Mesela artıdan da bir tane lavabo istiyorum. Öyle de isteyebilirsiniz. Stickerlarım var. Bunları hediye olarak üstüne yapıştıracağım. Burada pixel artlarım var. Bunları kendim çizdim. Burada içine koymak için şöyle bir tane takı kavanozum var. Sonra lavabolar işte. Şurada künye var. Künye ve kolyeler. Burada e, sizler için özel kartlarım var. Burada kendi logom var. Bunlar stickerlarımız. Bunlar e, benim anahtarlıklarım. Bu arada el yapımı ve Pandora. Bu şekilde ürünler bunlar. Şöyle bir daha göstereyim. İyice bakın. Böyle. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.